Oyun maceralarıma hepiniz hoş geldiniz. Bu oyun maceramda Pokemon Fire Red versiyonuna başlıyorum arkadaşlar. Bazılarının şu anda özenti özenti, pu Allah belanı versin, ne biçim özentisin diyebilir. Ama yani benim çekmek istediğim mouse neden çıktı buraya be? Çekmek istediğim bir oyundu. Ben Pokemon'ları severim çünkü. Geçiyorum. <clears throat> Bunları hızlı hızlı geçeceğim. Aha. Evet. Kendimden bahsedelim. Boy musun, göl müsün? Boyum tabii ki. İsmim ne? İsmim, girelim şuraya. Şöyle. Serkan, evet. Bu arada ismim Serkan ha. Ben bunu bahsetmeyi unuttum. Yes, evet. Çok doğru bildin. This is my grandson. Heh. Dur. Dur şöyle. Ha, ok dedim şimdi. Hayır, no tabii ki. Onun ismi Kaz. Yes, Kaz. Onun ismi Kaz. En büyük düşmanım Kaz. Evet. Pokemon dünyasına giriş yaptık. Ve aşağıda iniyorum şimdi. Aney. Mam. Evet, tabi ya. Tabi zaten öyledir. Bu arada İngilizce. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle. Buraları bildiğim için şey yapıyorum. Okey. Düm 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 düm. Bir hızlı bir yavaş. Bir hızlı bir yavaş. Ha, ben mi diyorum şimdi? Hop. Ah, en büyük düşmanım Kaz. Şimdi bakalım bu ne? Bulbasaur. No. Bulbasaur seçmeyeceğim. Squirtle. Şimdi su Pokemon'u ateş, toprak ve taş, yani kaya Pokemon'lar işte. Charmander. Şimdi biz ne seçersek o bizim tam bize böyle düşman olacak, yani sıkı bir şey seçecek. Ben Charmander seçiyorum. Charmander, evet. Çok güzel. Charmander'a bir isim verelim tabii ki. Charmander'ın ismi Hüsnü olacak. Neden bir takıldı öyle? Hüsnü.
Evet, aslında Squirtle'ı seçseydim şeyde bize bir kolaylık sağlardı. Evet, gördüğünüz gibi bize karşı güçlü olan Pokemon'u seçti. Ama ben seni yeneceğim, anladın mı? Tamam, gidiyorum ben. Savaş mı istiyorsun he? Come on man, come on. Let's move man, let's move. Come on. Ha. Neyse. <laughs> Savaş istiyor. Tamam ya, biliyoruz bunları. Ulan laboratuvarın içinde savaş yapıyoruz yani şu anda. Kovalar da bizi. <coughs> Fight. Scratch. Şimdi o bizi güçlü ama burada tabii gücü şey olmayacak. Sen şey yap, şey yap sen. Daha hala düşüremedi canımızı ama biz alırız gibi görünüyor. Aldık, evet. Ha, easy kaz. Oh yeah, level 6. Level 6 bebek. Aha, yeah, yeah, aha, yeah, yeah, yeah. Tamam neyse, abartmayayım. Tabi tabi öyledir. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel bir savaş daha yapalım seninle. Nereye gitti? Şimdi bunun evinden harita alacaktım. Aa, dur. Dur. Oy FPS neden düşüyorsun? Bunu almıyor muyum? Bunu alıyordum diye hatırlıyorum. Ne? Tamam. Ben harita alacaktım ben orada. Ah, savaşa girdik. Neyse. Ratata. Rattata. Tata, Tata diye bir şey vardı sanki. Saldır üstünü, saldır sen, saldır. Takma bunu. Takma, saldır direkt. Saldır Hüsnü, saldır Hüsnü. Oley oley oley. Haydi Hüsnü. Tamam neyse. O level 7 yaptık ha. Çok hoş. Bayağı hızlı. Ember. Ember. Ember neydi lan? Dur. Ben buradan şey almıyor muydum ya? Harita alacaktım diye hatırlıyorum.
Evet. Ben bu haritayı almıyor muydum? Almıyormuşum da. Allah Allah ya, ben alıyorum diye hatırladım. Neyse, bizim diğer kasabaya gitmemiz lazım, doğru. Şimdi hatırladım. Of of. PG. Level 3 erkek. Scratch. Aa, Ember deneyecektim ben. Oo, kritik vurduk, çok iyi. Ah, unuttum ya, yanlış. Hızlı hızlı geçiyorum ya şimdi, ondan dolayı. Yanlış vurdum. Şöyle. Seninle konuşayım mı bir? Ha, o. Aha, potion aldık lan. Eyvallah dayı. Seni çok sevdim ben. FPS neden düşüyor? Onu anlamış değilim. Düşük FPS alıyorum zaten şu anda. 19 mu 29 mu öyle bir şey. Ha, şimdi Ember deneyeceğim. Oo, bayağı bir vurdu ha. Ha, mis. Yine Ember. Ah, boğazım çok kötü. Sen kaz mısın? Abi bir dakika, şu köye gidiverem artık ya. Yemin ederim yolda öleceğim. Ama güzel vuruyorum ha Ember'la. Bir Ember daha alırız artık. Çok hoş. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Tamam mı? Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Tamam mı? Lakin ki canımız azaldı. Yardır buradan. Yardır yardır. Oh. Böyle hızlanınca FPS düşüyor. Evet, geldik en sonunda. Şuraya bir heal merkezine gireyim. Yes, buyur. Bir heal'lasın bizim Hüsnü'yü. Hüsnü tamam. Okey. Neymiş bu? Boş ver, bunu geçtim. <coughs> Tamam, anladım. Bunlar burayla ilgili bir şeyler anlattı galiba. Bir tanesi öyle bir şey anlattı da diğerlerini unuttum. Sen ne diyorsun genç? Orada takılıyorsun. Ha, Caterpie hakkında. Ya mesaj atmayın arkadaşlar lütfen. Videodayım şu anda. Şimdi buradan bir dakika bekleyin, sakin. Anladım, video yüklediniz. Çok hoş. Helal olsun. Süper bir şey yani. İzlerim birazdan, bakarım sizin video. Hey! Evet, ben Palet kasabasından geldim. Evet, şimdi geri gideceğiz. Teşekkürlerimi ilet dedi sanırsam. Gidelim biz bir kasabaya.
Böyle atlaya zıplaya hoplaya hoplaya gidiyoruz. Vallahi çok hoş. Geldim böyle. Hadi bakalım. Ok amca. Ok. Ok yay. Tamam, ben <laughs> gittim ben. O espriden sonra <laughs> ok yay. Tamam. Ha, sen eksik kal zaten. Eksik kalıyor. Ye, Pokédex'imi de aldık. Ve 5 tane Pokeball aldık. Ve hemen ilk Pokemon'larımızı yakalamaya gidelim. Yavaş yavaş. Evet, ilk Pokemon bakalım ne çıktı. Bunu yakalayalım bari, bu kızmış. Bir deneyeyim öldürmeden. Ölmeyecekti o. Onu yakalayacaktık biz. Hüsnü ne yaptın? Hüsnü çok iyi oldu, çok da güzel oldu tamam ama lakin ki biz onu yakalayacaktık. Dur, FPS düştü. Şimdi Hüsnü öldürme. Heh, Scratch. Öldürme. Aferin oğlum. Şimdi Hüsnü. Pokemon yanlış dedim. Hop aman. Yine yanlış şeye tıkladım. Çanta. Potion değil. Pokeball. Use. Oo. Bayağı atar yaptı. Ulan Pokeball değil. Fight. Scratch. Şimdi alırım artık. Çanta. Pokeball use. Ve işte bu. İlk Pokemon'umuzu yakalamış olduk. İlk Pokemon'umuz Ratatata ratatata ta ta ta. Tamam. <laughs> Abarttım. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi Şakir olsun. Şöyle Şakir.
Okey. Sakir oldu ama Şakir. Şakir, Sakir, fakir. Neyse. <laughs> Ne geldi? Bir 3 level PG geldi. Peach değil, PG. <laughs> Benim de birden kulağıma o şey gibi geldi. Küfür gibi geldi. <laughs> Benim söyleyişime bakarsak. Öldürme. Ya Hüsnü! Öldürme. Çok iyi oldu, çok da iyi oldu. XP aldın, tamam mı? Lakin ki öldürme, biz onu yakalayacağız. Hüsnü. Olmuyor böyle Hüsnü bak. Oğlum canım az. Gelmeyin. Bir kız PG geldi. Bir scratch atayım. Oh, canım azaldı biraz. Pokeball'la tutmaya çalışalım seni PG. Hadi bismillah. Ve evet. İkinci Pokemon'umuzu da yakaladık. PG aldık. PG'ye bir ad verelim. Bu bir kuş olduğu için benim muhabbet kuşumun adını koyacağım. Biraz saçma oluyor ama olsun. Şöyle yapsam maviş. Okey. Ne düşünsün? Heh, tamam, kafesteymiş. Kafesin dışındaymış. Daha doğrusu şöyle yapayım. Şöyle buna bir Ember atayım da. Şimdilik. Benim galiba burada öldürür beni bu. Öldüremedi daha. Tamam, ben aldım bunu. Artık kasabaya varayım yani, bir heal şey yapayım. Çok güzel. Şurada bir boşluk var. Ha, sadece boşluk. O aşağı gitmemiz için. Şöyle bir heal merkezine girelim. Aa, çok önemli bir şey unuttum ben ya. Haritayı almayı unuttum. Ben Pokemon yakalamaya dalınca haritayı unuttuk. Hemen geri koşup haritayı alıyorum ve geliyorum. 15 dakika olmuş bu arada ya. Neyse, o haritayı aldıktan sonra bitiririm artık. Şöyle, böyle, böyle, hop buradan. Böyle, sonra buradan böyle, çat çat. Oldu mu şimdi bu? Hadi üstün level 8. Ah, Scratch de yapmayacaktım ben ya. Canımı düşürdü şimdi. Olmadı bu. At bir Ember'la bitirelim işini. Ember mıdır? Ember galiba sanırsam. Veya Ember. Neyse. Hello genç. Ya bunu yanlış tıkladık.
Evet, şimdi burada da ben bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Başka bir oyun maceramızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.